Murat Yatağanbaba'nın programının kısa bir önizlemesiyle karşınızdayız.
Şimdi değerli izleyenler, olay şu. Şair demiş ya, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diye. Tamam, bu güzel bir söz ama biraz slogana kaçıyor. Yetmez bu. Toprak eğer üstünde fabrika varsa vatandır. Toprak eğer üstünde tarım yapılıyorsa vatandır. Toprak eğer üstünde su varsa vatandır. Öbürü gibi olsa Türkler niçin ta Orta Asya'dan buralara göç etsin ki? Neden göç etti? Çok büyük bir kuraklık yaşandı onun için. Demek ki neymiş? Su, tarım, fabrika yani üretim yoksa o toprak vatan değildir, kan bile dökülmüş olsa. Turşusu bile kurulmaz o toprağın.
Elif kendini yoğurdu, ah seni kimler doğurdu, seni doğuran ana bal ile mi yoğurdu? Yazar Yatağanbaba'nın bütün eserleri dizisinden çıkan 4. kitabı Güllerin Efendisi Hazreti Muhammed Sürgün'de ve de bütün eserleri dizisinden çıkan 5. kitabı İçimdeki Polis Allah Mersin'den Ethem Olgun'a gönderildi. İçimdeki Polis Allah kitabım tevhid mücadelesini anlatıyor. Güllerin Efendisi Hazreti Muhammed Sürgün'de ise bugünlerde para yüzünden tepişen Fethullah Gülen cemaati ve AK Parti'nin İslam dini üzerindeki yaptıkları tahribatları anlatıyor. Bugün bunlar para yüzünden tepişiyorlar fakat para ne olacak? Bunların çok büyük zarar verdiği değerlerimiz vardır. Hazreti Muhammed'i sürgüne gönderenlerden ikisi işte bu AK Parti ve Fethullah Gülen cemaatidir. Ayrıntıları bu Güllerin Efendisi Hazreti Muhammed Sürgünde kitabından okuyabilirsiniz. Kitaplarımız sadece internetten satılmaktadır. Bana cep telefonundan veya e-postamdan ulaşabilirsiniz.
Efendim güne bakıştığımız ile devam ediyor. Bir aradan önce de bahsettiğimiz gibi bugün konuğumuz güne bakışta konuğumuz Murat Yatağanbaba. Hoş geldiniz efendim.
Ben Mersin'e 2 defa gitmiştim. Birinde akrabamı ziyarete, birinde de 1974'e 3 tertiplerin askerlik tertip toplantısına. Kitaplarımı sipariş veren Ethem Olgun'la yüz yüze de tanıştık. 43 yaşıma geldiğim halde henüz bir Silifke yoğurdu yiyemesem de Mersin'e selamlar.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
O halde değerli izleyenler, Mustafa Kemal Atatürk dönemindeki o hak ettiklerimizi geri kazanmamız gerekiyor. Ama bırakın onları geri kazanmayı falan, şu andaki AK Parti iktidarı İngiliz tefecilerin kucağına oturmuş durumda. En sevdiği yer İngilizlerin kucağı.
Video notundaki bağlantıyı tıklayarak Yatağanbaba'nın sohbetinin tamamını YouTube kanalından izleyip dinleyebilir ve abone olabilirsiniz.